Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Niyazi Yazıcı.
Peki Cumhuriyet Halk Partili olduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet.
Fakat bir takım şikayetleriniz var. Bunlar nelerdir?
Şimdi şikayetlerim şunlardır. Ben hizmet bekliyorum. Ben hizmet bekliyorum. Yani bugün Zonguldak Belediye Başkanı şu anda mevcut bulunan belediye başkanı hizmet vermiyor. Sularımız çok kirli. İçilmez duruma gelmiştir. bin beş yüz metre yükseklikteki sulardan çal- taşıyoruz da burada su içiyoruz. Ben şu ana kadar bu gelmezden evvel ben belediye suyunu içiyorum. Ama şimdi içemiyorum. Buyurun açayım mı su? Bakın. Kirli. İçilmez duruma. İnsanları zehirleyecek. Bu ortamda bu hizmet, hizmet değildir. Yani vatandaşlara bir zulümdür bu. Onun için sizi buraya kadar, yani ortamda hastayım, onun için sizi buraya kadar teşi-, davet ettim, geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Hı hı. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani Cumhuriyet Halk Partili olduğunuzu söylüyorsunuz. Bu yönetim yeniden gelmesini istemiyor musunuz?
İstemiyorum, hayır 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 istemiyorum. Bütün Zonguldak halkına sesleniyorum. Zonguldak halkına sesleniyorum ki bugün hizmet veren bir kişi, bugün adayları, adaylara bakalım yani bugün. Bu adayların içerisinde hizmet verecek olan tek bir aday varsa o da Ali Bektaş'tır. Çünkü neden örnek alıyorum ben? Kozlu'dan örnek alıyorum. Kozlu eskiden ne ortamdaydı, şimdi ne ortamdaydı? Yani böyle bir adamın Zonguldak'a gelmesi ve Zonguldak'a hizmet verilmesi lazımdır.
Kaç yıldır Cumhuriyet Halk Partilisiniz?
kırk beş sene.
Üyesi misiniz parti?
Üyesiydim, üst delegesiydim, genel delegesiydim. Biz mücadele verdik yani. Halbuki mi? Ama bugün ben başka başka bir, bir partiye oy vermiş değilim. Hep Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim. Ama ben öteki partiler bizim partiler değildir diye bir mevzu yok. Onlar da bizim partiler. Ama ben idealist bir Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ve devamlı Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorum. Ama şu anda bütün arkadaşlarıma, bütün Zonguldak halkına bir defaya mahsus başkanlara iyi baksınlar ve Ali Bektaş'a oy versinler. Zonguldak için çok iyi olacak ve Zonguldak için o çay damar kanalizasyonları vardı, dereler vardı, üzülmez dereleri vardı. Bunların ıslahı için bugün Ali Bektaş'ın gelmesi lazım.
Siz bu şikayetlerinizi belediyeye bildirdiniz mi?
Bildirdim. Ben aa, Üçüncü ayın on yedisinde, üçüncü ayın on yedisi iki bin on dört tarihinde ben belediyeye telefon ettim. Belediye telefon ettim. Cevap alamadım. yüz elli üç beyaz masa var belediyenin. Oraya telefon ettim, yine cevap yok. Sular kesik. Tamam. Netice itibariyle beraber bir bunalıma geldi. Doğrudan doğruya valiye telefon ettim. Zonguldak valisine teşekkür ederim ona. Halka hizmet veren bir vali. Çok teşekkür ederim ona. Dedim efendim durum böyle böyle. Sular kirli. İçilmez duruma geldiler. Şu anda yine sularımız, yani tuvalet kısımlarını temizlemek amacıyla beraber sularımız kesiliyor. Erken kesiliyor bunlar dedim. Bana bir yardımcı olun. Mecbur kaldım size telefon ederim. Teşekkür ederim. Beş dakika sonra sular geldi. Vali kanalıyla bana beş dakika sular geldi. E gereken yaptım. Ben bunu anlattım. Başkan, sular kirli. Yollarımız çatlak matlak. Belediye hizmetini, hani bugün İnazı'nın belediyeye hizmetlerine ihtiyacı vardı. Buna, bunu gittin dedi Ali Bektaş'a sor. Ali Bektaş'a ben niye soracağım? Ben sana oy verdim. Seni oraya belediye başkanı ben yaptım. Ben gideceğim Ali Başkan'a soracağım ki niye bu sular kirlidir? Yani bu yakışır bir şey midir yani? Size, size soruyorum, basın mensubusunuz. Yakışır bir şey mi? Ben Zonguldak merkez vatandaşıyım. Belediye başkanım mevcut. Şimdi seçime giriyorsun. Ben bunları, bu sorunları sana soruyorum. Sen bana diyorsun ki git Ali Bektaş'tan sor. Bu müdür yani? Bu müdür belediyecilik? Bu müdür vatandaşa hizmet? Onun için kızım çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Vatandaşın sesine kulak verdiniz. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, sağ olun. Başka bir diyeceğiniz, bir soracağınız varsa buyurun.